Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum'a hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda çoğumuzun her gün girdiği Facebook ile ilgili ilginç bilgileri derledim. Hadi başlayalım. Facebook'un şu anki aylık ziyaretçi sayısı dünyanın en kalabalık ülkesi olan Çin'in nüfusuyla aynı. Facebook'u her ay 1 milyar 350 milyon kişi ziyaret ediyor. Facebook'un ağırlıklı olarak mavi olmasının nedeni kurucusu Mark Zuckerberg'in renk körü olması. Kırmızı yeşil körlüğü olan Mark'ın en net gördüğü renk mavi. Facebook projesi küçük bir yurt odasında başladı. O zamanlar adı The Facebook'tu. Şu an kullanılan Facebook alan adı 2005 yılında 200 bin dolara satın alındı. Zuckerberg'in ilk yatırımcısı ailesiydi. 3 ay için 85 bin dolar harcadılar. Facebook 2012 yılında 100 milyar dolar değerleme ile halka açıldı. Facebook ilk ofisinin duvarlarına Dave Choe adında birine grafitiler çizdirdi. Bunun karşılığında da sanatçıya çok az miktarda Facebook hissesi verildi. Facebook halka açıldığında bu hisselerin değeri 200 milyon dolardı. Facebook'ta şu an 1 trilyondan fazla post, yani kullanıcılar tarafından yazılmış bir yazı, yüklenmiş bir fotoğraf veya paylaşılmış link var. Facebook ile sahibi olduğu Instagram ve WhatsApp'a her gün 1 milyar 100 milyon insan mobilden bağlanıyor. Bu da dünya nüfusunun 7'de 1'i demek. Facebook'a mobilden bağlananlar günde ortalama 14 kez timeline'ında ne var ne yok diye kontrol ediyor. Araştırmalara göre Amerika'daki boşanmaların %20'sinde Facebook ile bağlantılı bir neden var. Facebook'ta profili olan insanların 30 milyonu maalesef artık hayatta değil. Facebook'ta şu an 1,5 milyon firma veya kişinin reklamı gösteriliyor. Facebook'un kuruluş hikayesini anlatan Sosyal Ağ filmi 8 dalda Oscar'a aday gösterildi. Bunlardan 3'ünü kazanmayı başardı. Facebook tabii hackerların da ilgi alanlarından biri. Siteye her gün 600 bin civarında saldırı yapılıyor. Facebook 2009'dan bu yana Çin'de yasaklanmış durumda. Buna rağmen Facebook'un Çin'de 95 milyon üyesi var. Bu arada sadece Facebook değil, Google, YouTube, Twitter gibi siteler de Çin'de yasak. Facebook'un kurucusu Mark Zuckerberg dünyanın en zengin 11. insanı. Serveti 35 milyar 200 milyon dolar. 2014 rakamları henüz açıklanmadı ama 2013 istatistiklerine göre Facebook'un Türkiye'deki üye sayısı 34 milyon. Günlük aktif kullanıcı sayısı ise 21 milyon kişi. Facebook ile ilgili bilgilerin sonuna geldik arkadaşlar. Ünlülerin Asıl Meslekleri adlı videomu izlemediyseniz tam şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.